Transfermarkt'a göre Süper Lig'in en pahalı satışları.
Uğurcan Çakır.
Uğurcan Çakır 4. sırada 27 milyon euroya Galatasaray'a.
Tamam.
Şimdi devam edin.
Arda Güler var mı?
Arda Güler var. 24 milyon euroya Real Madrid'e 4. sırada. 1, 2 ve 5. sıralar kaldı.
Kim Min-jae.
Kimice yok. Listede yok. İkinizin de birer puanı var şu anlık.
Ferdi Kadıoğlu var mı?
Ferdi Kadıoğlu listenin birinci sırasında 30 milyon euroya Brighton. İkinci ve beşinci sıralar kaldı.
Boye.
Sacha Boey ikinci sırada. 30 milyon euroya Bayern Münih. Skor 3-1. Bir tek beşinci sıra kaldı. Bir tahmin.
Zaniolo.
Zaniolo yanlış listede oldu.
Tamam, bitsin. Beşinci sıra.
Cenk Tosun 5. sıra 22 milyon Everton.
Evet.